Asrın felaketi binlerce aileyi paramparça etti. Eşini ve dört aylık bebeğini kaybeden yirmi yedi yaşındaki Mert Altun acıyı yaşayanlardan. Kızıma hiç oyuncak alamadım diyen Altun mezarlıktan ayrılamıyor.
Sonra kızımın cenazesini alabildik. Yani dünya başıma geçti zaten, kucağıma aldığımda. Diz çöktüm, Cenab-ı Allah'a yalvardım. Allah'ım dedim, bu nasıl bir acı.
Yaşadığı acı da o anda saniyeler öncesi gibi aklında.
Durum hiç iyi değil. İnci ile Rümeysa molozun altında kaldı. Kendimi zor ortaya attım annemle beraber. Burada yaklaşık beş altı kişiyik. Hipotermiden öleceğiz. Üstümüz çıplak. Acil yardım bulun, acil. Kızım kırmızı balığı çok izlerdi. Şu an kırmızı balıkla ağlayan bir adamım. Yani kırmızı balıkla bir insan ağlar mı? Ağlarmış. Bunu da görmüş oldum.
Ne mezar başından ayrılabiliyor ne de yaşadığı acıyı hafifletebiliyor.
on iki yıl önce tanıdı canından öte sevdiği hayat arkadaşını, eşini Mert Altun. iki bin yirmi yılında yaptıkları düğün planları salgın engeline takıldı ama on sekiz ay önce çift görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Ona göre dünyanın en mutlu çiftilerdi ve dört ay önce de mutlulukları katlandı. Dünyalar tatlısı bir de kızları oldu. Ancak altı Şubat saat dört on yedide tıpkı yüz binlerce depremzede gibi onun içinde zaman durdu.
Henüz üç ay önce güçlendirme yaptıkları, güvenle yaşadıklarını düşündükleri altıncı kattaki evleri on iki saniyede başlarına yıkıldı.
Biz yan yanaydık aynı yatakta. Ben pencere kenarında yatıyordum. O sırada deprem o kadar fazla vurmaya başladı ki hani bir babanın görevi nedir? Evladı ve hanımını korumaktır. Ben tabiri caizse üstüne abandım. Hani benim üzerime düşsün ki onlar yaşasın diyerekten. Ses veriyorum, ses veriyorum, ses veriyorum. Ses yok. Dedim ki gittilerini fark ettim yani. O an can verdiklerini fark ettim.
Kendisi güçlükle de olsa moloz yığınları arasından çıkmayı başardı. Abisini aradı. Yardım çığlıkları yükseldi.
Durum hiç iyi değil. İnci ile Rümeysa molozun altında kaldı. Kendimi zor ortaya attım annemle beraber. Burada yaklaşık beş altı kişiyik. Hipotermiden öleceğiz. Üstümüz çıplak. Acil yardım bulun, acil.
on dört saat sonra önce dört aylık bebeğinin, incisinin cansız bedeni çıkarıldı enkazdan. Sonra da çocukluğum dediği hayat arkadaşının. Kalbi de aklı da o anda kaldı. Sığabildiği tek yer yirmi sekiz yaşındaki hayat arkadaşıyla dört aylık evladının yan yana yattığı mezar.
Aynı annesinin koynuna koyduk.
Hani ölüm onları aynı yatakta aldı. Mezarda da aynı yatmalarını istedik biz.
yirmi yedi yaşındaki Mert Altun on sekiz ay önce dünya evine girdiği eşini ve henüz dört aylık olan bebeğini, incisini ziyaret etmek için her gün bu mezarlığa geliyor. Eşini ve bebeğini bu mezarlıkta yan yana koyun koyuna defnetti. Eşi için her gün en sevdiği çiçekleri, bebeği içinse bir biberon ve rüzgar gülü bıraktı bu mezarlığa.
Kızım daha dört aylık olduğu için ben hiçbir şekilde bir hani ona bir oyuncak alamadım. Hani her çocuğun hayalidir değil mi? Hani bu rengarenk bir gökkuşağı gibi rüzgar gülü almak. Hani o sebeple diktim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.